Telefonu açılmıyor. Başak Servan'ın elinde. Başına ne geldi belli değil.
Başak'ın telefonu hala aynı noktadan sinyal veriyor. Gittiğiniz yerde sizi bekleyen bir tuzak olabilir ha.
Yapmayın, çekmeyin. Benim bir kabahatim yok, çekmeyin. Durun, durun. Latif Bey.
Selin'i öldürmeye kalkan sen misin? Ha? Öldüreyim lan seni. Ha?
Abi. Sana ihtiyaç yok burada Mesut. Senin bu halinle başkasını bırak, hiç kimseye bir faydan yok.
Bu bir soygundur.
Polis!
Teslim olun, polis!
Silahını!
Bizi gambazlayan karım, tuzak kuran da polis Hakan. İkisini de öldüreceksin.
Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Başak'ı istiyorsan beş milyon T L.
Ben teröristlerle pazarlık yapmam. Sen Başak'ı bırak, ben de seni gebertmeyeyim.
Delirdin mi sen? Öldürteceğim mi kızımı?
Tut lan şu kadının kafasını.
Bomba yatın!
Tunç ne oluyor?
Abla babam gitmiş.
Ne? Tunç sen ne diyorsun?
Bileceğim ya, ne yapıyor bu adam?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı
Kalabalık bir terörist grubun peşine düşeceğiz. Hedefimiz silahlı ve tehlikeli sekiz terör şüphelisi.
Mektup bırakıp gitmek ne demek ya?
Demek ki iyi falan değilmiş. Kandırmış hepimizi.
Mesut Servan'ın peşinde işte. Belli bir şey.
Kolay gelsin müdürüm.
Ortada bir cinayet var ve bir numaralı şüpheli Başak'ın müvekkili.
Bu çatışma er geç yaşanacak diye.
kırk beş kırk üç merkez saldırıya uğradık. Destek bekliyoruz. Çok acil.
Var!
Oh!
Korkma canım.
Çok canım acıyor.
Korkma canım.
Çok canım acıyor.
Sık dişini yavrum. Bak ben senin yanındayım. Sık dişini.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Allah kahretsin, baskın yedik. Kalkın lan, baskın yedik. İki araba gelmişler, alırız biz bunları. Sıkın lan, hadi sıkın!
Sinyal burayı gösteriyor müdürüm.
Hemen etrafı sarıyoruz.
Lütfen yardım edin, imdat!
Polis, kal orada.
Bırak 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 sopayı, bırak.
Bırak sopayı.
Gözlerin çok güzel. Söylemiş miydim?
Hayır! Kırmızı alarmdayız. Hüsnü Çoban ortaya çıkmadan dağılmak yok.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Nerede dediniz? Emin misiniz albayım?
Kötü haber mi baba, Allah korusun.
Bir şey mi olmuş abi? Komiser Mesut Güneri.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz uçar. Dünya bir han, konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer. Dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak. Tütmez baca, yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak. Dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek. Kimler gülmüş, kim gülecek? Murat yalan, ölüm gerçek. Dostlar beni hatırlasın.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Özel harekat ekibi olarak Komiser Mesut Güneri'yi arama kurtarma operasyonunu başlatıyorum.
Siper alın, siper alın! Etrafımız sarıldı, pusuya düştük. Ben komiser Ali, biri cevap versin, acil durum. Pusuya düştük.
Acil diyor abi.
Pusuya düştük.
Pusu mu?
Karaçamlı Kavşağı'nda saldırıya uğradık. Acil destek bekliyoruz. Tekrar ediyorum, Karaçamlı Kavşağı'nda saldırıya uğradık. Yakındaki ekipleri desteğe çağırıyoruz. Tamam.
Demek bana kısmetmişsin Mesut komiser ha?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Arka Sokaklar yeni bölümüyle sekiz Ocak Cuma akşamı Kanal D'de.
Mesut'u nerede arayacağız?
Her binaya tek tek bakacağız.
Bu kadar sessizlik hayra alamet değil.
Nerede bu Mesut ya? Delireceğim artık.
Aa!
Cemal, Hüsnü abiler ateş altında, yardım edin çabuk çabuk. Sevildiğini bil Mesut komiser. Ölürken bile yalnız bırakmadılar seni.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı.
Şahsın kan grubu A pozitif. Çok kan kaybetmiş. Acele edin. Hasta kritik durumda.
Tam nasıl olmuş mevzu Engin? Adam gibi anlatsana. Orada tek başına ne işi var? Niye destek gitmedi yanına?
Mesut sen kendine mukayyet ol yeter, tamam mı?
Biz nasıl yalnız bıraktık Selin'i?
Hiçbirimizin haberi yoktu o adamların peşine düştüğünden.
Suç şimdi bunun bir önemi yok. Ne olursa olsun bu yaşanmamalıydı.
Oksijen satürasyonu, tansiyon çok kötü.
Hastaneye kadar dayanması lazım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Bırak peşimi. Bilerek yapmadım. Gel lan buraya gel. Sus şerefsiz.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Neyin içine soktun sen ya?
Bir tek sen doğruydun öyle mi?
Ya görevde değilsin. Ortada cinayet var. Kızını buldun, annesi öldü. Bana bağırma. Bana bağırma. Çocuk yok karşında senin.
Beni zorla getirdiniz buraya.
Kızım, kızım. Ambulans çağır. Ambulans yerine cenaze aracı olur mu?
Yettiniz lan. Kimsin lan sen?
Hakan komiserin eski manitası değil mi?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kan
Ben jandarma Astsubay Onur Evren. Ekibinizden bir memur için aradım. Bahar Ayan.
Nasıl, nerede?
Evin uzağında bulunmuş, niye bilmiyorum.
Sağlam kızmış. Bu kadar eziyete dayanmak az şey değil.
Allah cezasını versin. O şerefsizi öldüreceğim.
Öldürseydin lan o zaman. Zafer denen herifin başını sarmadan öldürseydin. Bahar bu halde olmazdı şimdi. Öldürseydin o zaman hayvan herif.
Selin, Selin yapma Selin.
Yeter ya yeter. Yeter bir kere de bir kere de benim yanımda ol ya. Karşımda olma, bir kere de yanımda ol.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Baba konuşmamız lazım. Bir iz var, bir iz var baba.
Sen ne yüzsüz bir herifsin lan.
Ya beni dinlemeniz lazım. Baba.
Öldürürüm lan seni.
Arif müdürüm sakin ol.
Hayır müdürüm.
Koyun o silahı.
Benim kızım orada yatıyor.
Tamam dur.
Allah cezanızı versin sizin be. Düşün lan yakamdan artık.
Zafer kal orada. Kendini öldürmene gerek yok Zafer. Bu işi ben halledeceğim. Yapma, yapma dur. Hakan yapma.
Hakan yapma!
Hakan dur!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı.